Hoş geldin. Bu derin dalışımızda bugün n8n platformuna odaklanıyoruz. Elimizdeki kaynaklar üzerinden tabii.
Evet.
Notlarımız diyor ki n8n özellikle teknik tarafı biraz daha kuvvetli ekipler için tasarlanmış. Oldukça esnek ve yapay zeka yetenekleri de var. Amacımız da şu, n8n nedir, ne işe yarar, hangi sorunları çözüyor ve hani senin için pratik anlamı ne olabilir bunu bir netleştirelim diyoruz.
Kesinlikle. Baktığımızda n8n'in hedeflediği şeyler aslında modern iş dünyasının bazı temel dertleri. İşte farklı uygulamaları konuşturmak zor oluyor ya.
Evet, o entegrasyonlar.
Aynen o. Sonra sürekli tekrar eden, zaman alan görevler var. Hatta artık iyice hayatımıza giren yapay zeka destekli süreçler. Yani özünde bu manuel yapılan hataya açık işleri azaltmak, veri akışını daha pürüzsüz hale getirmek gibi bir hedefi var anladığım kadarıyla.
Tamam, o zaman şu N8N'nin temel mantığını biraz açalım. Onu farklı kılan şeylerden biri, kaynaklara göre, hem kod yazmadan, hani sürükle bırak mantığıyla çalışan görsel bir arayüzü var.
Evet, o çok pratik.
Hem de işler ciddileşince istersen JavaScript veya Python'la bayağı detaylı kod yazma imkanı sunuyor.
İşte bu hibrit dediğimiz yapı N8N'nin esnekliğinin anahtarı aslında.
Yani hem hızlı başla hem de derinleş, öyle mi?
Aynen öyle.
Şöyle düşün, çok basit bir entegrasyonla başlıyorsun diyelim ama sonra ihtiyacın artıyor, belki teknik olarak daha yetkin hale geliyorsun.
Hı hı.
O zaman çok daha karmaşık, tamamen sana özel, yani bayağı sofistike otomasyonlar kurabiliyorsun. Kaynaklar da bunu şey diye vurguluyor, görsel kolaylıkla kodun hassasiyetini bir araya getirme gibi.
Anladım.
Peki bu akış nasıl oluşuyor?
Her bir işlem adımı düğüm, node diyorlar, olarak temsil ediliyor. İşte bunları bağlıyorsun birbirine, tık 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 akış hazır.
Güzelmiş. İşte burası bence gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü olay sadece A'dan B'ye veri taşımak değil anladığım kadarıyla.
Kesinlikle değil.
Mesela bir kaynakta okudum, Delivery Hero diye bir firma kullanıcı yönetimi gibi süreçleri n8n ile otomatikleştirmiş ve ayda tam 200 saat tasarruf sağlamış.
Oo, 200 saat, çok iyi rakam.
İnanılmaz değil mi? Ya da mesela güvenlik operasyonları, SecOps diyorlar ya, orada diyelim bir güvenlik uyarısı geldi.
Evet.
O uyarıdaki IP adresinin kimliğini, geçmişini, itibarını falan otomatik kontrol eden sistemler kurabiliyormuşsun n8n ile.
Evet, bu tür zenginleştirme adımları çok yaygın. Hatta bak, kişisel verimlilik için bile acayip yaratıcı şeyler yapılabiliyor.
Mesela?
Bir kaynakta anlatılan bir örnek vardı, çok hoşuma gitti. Kullanıcı iOS kısa yoluyla sesli not alıyor.
Tamam.
O not otomatik N8N'e gidiyor. Orada yazıya çevriliyor. Sonra yapay zeka devreye girip bir başlık, etiketler falan oluşturuyor ve hop Todoist'e görev olarak ekleniyor.
Vay canına. Yani sesli nottan doğrudan görev listesine.
Aynen. Ve işin güzel yanı Kendi içindeki yapay zeka düğümleri var. Bir de LangChain gibi, hani bu popüler AI çerçeveleri var ya,
Evet, duyuyorum adını sıkça.
onlarla da entegre olabiliyor. Bu sayede işte metin özetleme, içerik yazdırma, hatta kendi verilerinle sohbet edebilen özel AI agentları oluşturma gibi bayağı ileri seviye işler de yapabiliyorsun.
Bu yetenekler gerçekten güçlüymüş. Peki piyasada başka popüler araçlar da var işte Zapier, Make gibi. N8N'in onlardan böyle en temel, en belirgin farkları ne?
Güzel soru. İncelediğimiz kaynakların altını çizdiği en önemli farklardan biri, n8n'i istersen kendi sunucularında barındırabilmen, yani self-hosting seçeneği.
Aa, on-premise yani.
Aynen, on-premise. Bu özellikle veri gizliliği çok kritikse veya süreçler üzerinde tam kontrol istiyorsan büyük avantaj. Veri dışarı çıkmıyor.
Anladım, bu önemli bir ayrım gerçekten. Başka?
Bir de lisans modeli biraz kendine özgü. Genelde açık kaynak diye duyuyoruz ama tam olarak bildiğimiz açık kaynak lisansları gibi değil, Fair Code diye bir model kullanıyorlar, yani adil kod.
O ne demek oluyor peki? Adil kod?
Şöyle, Sustainable Use lisans diye bir lisansı var. Temel sürümü alıp ücretsiz kullanabiliyorsun, üzerinde değişiklik de yapabiliyorsun, sorun yok. Ama eğer n8n'in ana işlevselliğini kullanarak ticari bir ürün veya hizmet satacaksan, mesela kendi geliştirdiğin bir SaaS uygulamasının içine n8n'i gömmek gibi, o zaman işin rengi değişiyor.
Ama?
Ayrı bir ticari anlaşma yapman gerekiyor onlarla.
Anladım. Yani tamamen bedava, al istediğini yap değil de ticari kullanımda bir sınırı var.
Aynen öyle. Bu detayı bilmek lazım çünkü açık kaynak deyince beklenti farklı olabiliyor. Ama tabii self-hosting yaptığında, yani kendi sunucunda çalıştırdığında potansiyel olarak maliyet avantajı da sağlayabilirsin diğerlerine göre.
Tamamdır. Peki, bütün bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlarsak, kimin için daha uygun n8n? Yani senin için anlamı ne olmalı?
Şöyle özetleyebiliriz belki. Eğer otomasyon projelerinde daha fazla esneklik arıyorsan, verilerin tamamen senin kontrolünde olsun diyorsan ve belki biraz da teknik konulara yatkınsan veya öğrenmeye açıksan.
O zaman n8n güçlü bir seçenek olabilir.
Aynen öyle. Çünkü gördüğümüz gibi basit görevlerden tut da çok adımlı, içinde yapay zeka olan karmaşık sistemlere kadar bayağı geniş bir kullanım alanı sunuyor.
Peki bu derin dalışı bitirirken her zamanki gibi sana üzerinde düşünecek bir soru bırakalım.
Merakla bekliyorum.
Gündelik hayatında ya da işinde böyle sürekli tekrar ettiğin, ya şunu biri otomatik yapsa keşke dediğin hangi görev var? Ve sence n8n gibi otomasyon araçlarının bu kadar yaygınlaşması gelecekte bizim çalışma ve hatta yaşama şeklimizi nasıl kökten değiştirebilir? Ne dersin?